Efendim günleriniz aydın olsun, bereketli bir salı olsun, güzel bir gün. E, Merkür Başak Burcu'na geçecek. Güzel aslında, ben severim tahtında olan gezegenleri, dün de söylemiştim. Ana sayfamızda postu var. Fakat hemen Uranüs'te bir karesi var. Çok uzun vadeli işler için asla uygun değil. E, bu kadar böyle başaklar, ikizler, e, balık aksları tetikleniyorken tutulmayla beraber ne olur biliyor musunuz? Hayatınızda kalıcı bir şey olmuyor. Biz bir kere aynı modda, aynı istekte olmuyoruz. Hızlı değişen durumlar olabilir. Ee, böyle sürpriz istemediğimiz haberler gelebilir bu iki üç günde. Ee, Uranüs böyle çok bol dedikodu, bol garip söylemler, insanların fikirleriyle ilgili garip algılar yaratabilir. E, manipülasyonda kalmayın. Ne istediğinize iyi bakın. Ne beklentiniz varsa onu netleştirin ve yol alın efendim. Önemli bir hafta, önemli bir ay, unutmayalım.